Hz. Ali kerremallahu veçhe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakleder. İnsanlar fakirleri horladıkları, dünyayı imar etmeye düşkünlük gösterdikleri ve para biriktirmek üzere birbirlerinin üzerine hücum ettikleri vakit Cenab-ı Hak onlara şu dört belayı musallat eder. Kıtlık, devlet başkanının zulmü, memurların hıyaneti ve düşmanları karşısında korku. Ebu Zer radıyallahu anh şöyle der. 2 dirhem sahibinin hesabı veya hesap yerinde bekletilmesi bir dirhem sahibinden daha zor ve çetin olacaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeyken Said bin Amir radıyallahu anh'a 1000 dinar gönderir. Fakat Amir eve üzgün ve bitkin olarak döner. Karısı kötü bir durum mu var diye sorar. Amir daha kötü bir şey oldu diye cevap verir. Sonra şöyle devam eder. Bana eski elbiseni getir. Sonra hanımının getirdiği eski hırkayı birkaç kese haline getirir. Arkasından parayı fakirlere dağıtmak üzere bu keselere paylaştırır. Sonra namaz kılmaya kalkar, sabaha kadar hem namaz kılar hem de ağlar ve şöyle der. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işitmiştim. Ümmetimin fakirleri zenginlerinden 500 sene evvel cennete girerler. Öyle ki zenginlerden bazıları fakirlerin kalabalığına karışarak cennete girmek ister. Fakat yakalanarak aralarından çıkarılır.